Sadece Karaman'a değil tabii. Aynı zamanda Niğde'ye de bakacağız galiba. Rotayı Orta Anadolu'ya çeviriyoruz. Türkiye Seyahat Acenteleri Birliği turizmi deniz kıyılarından biraz da Anadolu'ya çekmek için bir konsept geliştirdi. Konseptin adı Elma Yolu. Elma Yolu ve bir turizm rotası belirlendi. Bence çok da iyi yaptılar. Çok fazla çünkü işlerliği olmayan ya da çok fazla bilinirliği olmayan yeni bir ve çok güzel bir turizm rotası bu. Isparta, Konya, Karaman, Niğde, o rotada bu iller var ve elma bahçeleri var ve elbette derin bir tarih var.
Binlerce yıllık medeniyetlerden izler, yöredeki köylüler,
Çok turist geliyor mu?
Gelir, çok gelir, çok gelir. Avrupa her yerden gelir.
bal gibi elmalar
Nasıl tadı?
Çok güzel. Karaman'ın elması, memleketimizin elması gayet çok güzel.
Bal gibi çok güzel gerçekten.
ve işte buram buram Anadolu. Karaman ve Niğde'deki turizm projesi kapsamında TÜRSAB heyeti tarihi noktaları gezdi. Turizmin ön plana çıkarılması için çalışmalara başlandı.
Gastronomik etkinlikler, kültürel etkinlikler, spor etkinlikleri insanların yer değiştirmesine neden oluyor.
Türkiye Seyahat Acenteleri Birliği bir rota oluşturdu. Rotanın adı ise Elma Yolu rotası. Bu rota Isparta, Konya, Karaman ve Niğde üzerinden geçiyor ve bu rota turizmin bu noktalara çekilmesini amaçlıyor. Nasıl elmalar?
İnanılmaz sulu elmalar, bal gibi. Bir kere bu golden elmayı ben çocukluğumdan beri severim.
Hadi abalar, kıvradın elleri. Hadi, kıvradın elleri.
Kızdırmayın Fatma ablayı.
Kızdırmayın beni.
Elmanın bahçedeki yolculuğunun ardından işte o yolculuk burada devam ediyor. Fabrikada devam ediyor. Nerelere gidiyor şimdi bu kasalar?
Türkiye'nin yurt dışına her yere gidiyor. Türkiye'nin dört bir yanına gidiyor.
Meşhurdur Karaman'ın elması.
Elma yoluna giden rotaların çevresinde birçok tarihi noktaya rastlamak mümkün. İşte onlardan bir tanesi. Neolitik döneme ait medeniyetin izlerini taşıyan bir noktadayız. Yaklaşık 9200 yıllık bir tarihi var. Burası Çatalhöyük.
Buğdayın ana vatanı burası. Mutfağın ana vatanı dediğimiz bir coğrafyadayız.
Ülkemizin her şehri gerçekten çok zengin. İşte onlardan birindeyiz. Karaman'dayız. Buraya gelenlerin Karaman denince aklına ilk olarak gelecek fotoğraf işte bu tahıl ambarları. Hititlerden günümüze kaldığı biliniyor ve hemen Taşkale köyünün girişinde bulunuyor ve buraya dünyanın birçok noktasından ziyaretçi akını var.
Yoğun bir şekilde yerleşime konu olmuş bir alandayız.
Taşkale Tahıl Ambarı'nın hemen ilk katı, yani bu katıysa işte 83 yaşındaki Hüseyin amcanın evi. O da Karaman'ın Taşkale köyünden.
Bunlar hep tarla için.
Yukarılar hep.
Ya buğday için filan işte.
Televizyona ne diye çıkayım deri.
Karamanlı mısın?
Burköylü.
İsminiz?
Evvel Rukiye.
Rukiye teyze. Kaç yaşındasın?
40 doğumluyum.
1940 doğumlusun. 80, 82. Kimle yaşıyorsunuz burada?
Kendi başıma yaşarım.
Niye kendi başınıza yaşıyorsunuz?
Ne uğralıyım, çocuklar gitti.
Nereye gittiler?
Karnlarını doyurdu yeri.
Siz de bastonunuzla beraber mi kaldınız? Niyet yaşanmışlıklar, devletlerin izleri, milletlerin izleri, sanatın yansıması. İşte Elma Yolu projesi kapsamında bir başka tarihi noktadayız. Niğde'nin Bor ilçesi burası ve işte Tina Su Kemeri 1200 metre uzunluğunda Roma havuzundan başlıyor ve bu kemer şehrin batısına kadar uzanıp gidiyor.
Anadolu hakikaten yani.